Selamünaleyküm. Bomba gibi bir çekiliş olacak inşallah. Paylaşmış olduğum hediyelere daha da devam eklenecek. Daha gelecek hediyelerimiz var. Şimdiden onu da paylaşmak istiyorum. Şu an için gelen hediyelerimiz General Av Hasan abi, Fikret Av, Fikret Şener, İlk Mevsim Ankara'dan Abdullah abi, Deep Pike vibrasyonları Atakan Bey. Bakacağız daha kimler eklenecek. Onlar da sürpriz olsun. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
We hope, we pray for better days.